Feride! Feride uyan Feride! Gitmemiz lazım buradan Feride! Ne oldu sana böyle? Hadi gidelim Feride. Yürüyebilir misin?
Senin ne işin var burada?
Sonra anlatırım. Şimdi vakit yok, hadi.
Çantamı, çantamı almam lazım. Aman Allah'ım.
Bunlar mı? Yürü çabuk.
Selim, neredeyiz?
Korkma. Teyzemin evindeyiz.
Ben gideceğim.
Saçmalama, hiçbir yere gidemezsin. Onu buldum. Yanımda şimdi.
Alo. Ulan ne diyorsun sen be? Başlarım görüntüne de sana da. Allah kahretsin.
Nasıl öksürük böyle ya? Gel şöyle. Al iç şunu da. Boğazın yırtılacak.
Aferin, iyi iş çıkardın.
Bulun dediniz buldum. Artık şu para mevzusunu halletsek.
E F T ile parayı hesabına yatırdım. elli bin de fazladan koydum ha.
Neden?
elli binin karşılığında Feride'yi de alıp buradan gideceksin. Ne verdin buna?
Geçen seferki uyku haplarından.
Müptelası olacak ha. Çok güzel değil mi? Biliyorum, onu istiyorsun. İşte sana fırsat. İster al evlen, ister gönül eğlendir. Yeter ki ayak altında dolaşmasın.
Zevkle. Baş üstüne patron. Sen merak etme.